Tarım ve Orman Bakanlığı, asrın felaketi 6 Şubat depremlerinin yaralarını sarıyor. Adıyaman'da üreticilerin zararlarını karşılayan bakanlık, enkaz altında kalarak telef olan küçükbaş ve büyükbaş hayvanların yerine yenisini verdi.
Telef olan hayvanlarımızı enkaz altında çıkarıp gömdük. Yaklaşık 18 bin küçükbaş, 1800 büyükbaş hayvan telef oldu. Aynı şekilde 4000 kovana yakın arımız, yine 600 bine yakında kanatlı hayvanımız telef oldu.
Dağıtımlarla ilgili detayları paylaşan İl Tarım ve Orman Müdürü Nurettin Kıyas, desteğin maddi değerinin 160 milyon lira olduğunu belirtti. İl Müdürü Kıyas, üreticilere çadır ve yem desteğinde de bulunduklarını ifade etti.
Cumhurbaşkanı kararıyla vatandaşlarımıza teleflerinin hepsinin ödemesini birebir hayvan şeklinde verdik. 10.859 küçükbaş, 1082 de büyükbaş hayvanı çiftçilerimize bugüne kadar ulaştırdık. Bunların zararlarının hepsini ödedik.
Ağustos ayı içerisinde Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Adıyaman'daki küçükbaş hayvan dağıtım törenine katılmıştı.